Arkadaşlar herkese merhabalar. Hoş geldiniz kanalımıza. Efendim bugün ne yapacağız? Bugün SAM 4'ün ses ayarlarını ve kurulumunu göstereceğim sizlere. Seriden geçiyorum. Efendim Windows 10 için Sam Broadcaster 7 4.7.4 bunu bulabilirsiniz. Bulamazsınız zaten bana ulaşabilirsiniz. Adres bilgilerini altta atacağım. Evet, şimdi hoş geldiniz tekrardan. Şöyle kurulumuna geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, next diyoruz, agree diyoruz. Freebird'i burada özellikle seçiyoruz. Next, install. Evet arkadaşlar, şu anda kuruyor. Efendim bunu kurdu. Şu an kuruyor. Kurmak üzere. Evet diyoruz. Evet, finish dedik. Şu an kurulum bitti arkadaşlar. Sonrasında ne yapıyoruz buradan? Buraya tıkladık. Yani simgesine tıkladık Sam Broadcaster'ın. Next dedik. Şimdi Freebird seçtik ya kurulumda. Bir daha Freebird seçiyoruz. Next diyoruz. Umarım bu videodan yararlanırsınız diyelim. Şimdi arkadaşlar bu hoparlör aygıtıdır. Bunu hoparlör USB codec, yani siz de Realtek ise Realtek, yani ses kartınız hangisi onu kurarsınız. Ben şimdi VoiceMeeter AUX seçiyorum. VoiceMeeter AUX'un ayarlarını da ayrıyetten göstereceğim sizlere. Bundan bedava sürümü seçiyoruz. Çünkü crackleyeceğiz arkadaşlar bunu. Evet, şu an next dedik, finish dedik. Şu an kurulum hazır hale geldi. Şunu censorlayalım. Müzikleri atıyor muhtemelen. Evet arkadaşlar, şunu bir tam ekran yapalım. Şuradan şöyle bir açalım. Voice şöyle yapalım. Tamam. Arkadaşlar seriden sizlere hemen göstereceğim ayarlar nasıl yapılır. Single'lar nasıl yüklenir. Config'e geldik. Bunu kesinlikle mikserde kalmayacak. Encoder'de kalacak arkadaşlar. Bak çünkü ben VoiceMeeter AUX'a tanıttım. Tamam mı? Benim sesimi aldı şu an. Bunu 95'e getirsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Bunu da hallettik. Bu nedir? Bu fon sesidir. Anonsa girdiğiniz zaman fon sesini ne kadar kısık tutarsanız sesiniz o kadar net gider yayına. Buna tamam. Evet, buna okey dedik. 95-94 arası idealdir. Şu an şöyle yapalım. Hatta Equalizer'a geldik. AGC Desk A. Arkadaşlar bu müziğin çaldığı kısımda ayarları var, ince ayarları bunun. Onu göstereceğim. Bypass al. Bunu açtık. Bunu kesinlikle seçiyoruz. Bunu da yaptık. Bunu da aynı şekilde. Bunlar böyle olması idealdir. Sound Effects. Bunların ikisini yeşil yakabilirsiniz. Bunlar single'daki çalacağı yerler. Voice FX. Buraya da yeşil yaktık. Buraya da yaptık. Mikser'e geldik. Bunu yeşil yaktık. Bunu da böyle yaptık. Okey. Tamamdır. Bitti.
Dilerseniz bir tane müzik açalım, bir dinleyelim, anons geçelim. Evet, şimdi şuradan ben bir tane müzik indirmiştim arkadaşlar. Şunu bir durduralım. Dediğim gibi müzik indirmiştim. Evet, şu anda anonsa geçiyorum. Gayet sağlıklı bir şekilde sesimin aldığını görüyorsunuz. Şimdi VoiceMeeter'a bir geçelim. Bu VoiceMeeter Pototo nedir? Nasıl bir programdır? Ses iyileştirme programı. Sese bas vermek, sese tiz vermek, ayarları da vesaire vesaire. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım, bakın normal haline bir çekelim. Şu an daha bir normal ses elde ediyorum sanırım. Şöyle yapalım. Biraz da bas verelim sesim. Şu anda sesim daha baslı geliyordur muhtemelen. Ayrıca şöyle fonları birazcık da kısalım müziğin. Evet, şu anda muhtemelen daha baslı geliyordur. Ama en ideal ayar arkadaşlar şöyledir. Yani muhtemelen şuraya da alabilirsiniz. Yani böyle idealdir. Peki bunu nasıl kurabiliriz? Onu gösterelim. Şöyle arkadaşlar. VoiceMeeter Pototo yazdık. Buraya tıkladık. 64 bit ise zaten 64 bittir. Muhtemelen çoğu bilgisayarlar artık bu yönde. Bu download RAR'lı bir şekilde kurar. Burada direkt setup halinde kurar. Bilginiz olsun. Buraya tıkladık ya. Kurdu. Açtık bunu. Açılıyor. Hatta inmesini bekleyelim. Ayrıca bir de bunun bir programı var. VB. Şöyle ben yazmıştım daha önceden. Audio Cable. Bunu da indiriyorsunuz arkadaşlar. Bu nedir? Onu da göstereceğim. Şöyle ben de kurum. Arkadaşlar az önce açtık ya. Kısa bir ses gitme olayı oldu. Kusura bakmayın lütfen. Evet, şimdi devam edelim. Şimdi şöyle bir şey. Burada arkadaşlar nasıl bir şey? Bu da hedefi ayıkla dersiniz. Ses eşleştirme diye ben klasör açmıştım. Bunun üstüne bir tanıyalım tekrardan. Masa üstünü göster. Buraya gelirsiniz. Bunu bakın. Şöyle göster. Hatta ben kurayım sizler için arkadaşlar.
Install driver dedik. Yükle diyoruz. Evet. Bunu yükledik, tamam mı? Ben de şu an ses kartı hariciden, yani şöyle söyleyeyim. Sesle alakalı olmayan bir şeyi buraya tanıtacaksınız. Yani şuraya KS şunu bunu tanıtacaksınız arkadaşlar. Görüldüğü gibi KSVB Audio Point. Her şeyi hallettiniz. Okey, tamamdır. Buradan mikrofon ayarlarınızı yaparsınız. Mikrofonu buradan Realtek'se Realtek tanıtırsınız. Tamam, bunu hallettiniz. Arkadaşlar bunu ses patlıyorsa eğer buradan kısabilirsiniz. Ben bunu 2.7 2 eksi 2.7'ye çektim. Bu B1 sizde gelir. B2, B3'ü açarsınız. Efendim sonrasında burayı açarsınız. Bakın böyledir bunlar. Bunları böyle açarsınız. Bu üçü de açık kalır. Eğer reverb falan açmak isterseniz siz bilirsiniz. Ben açtım. Daha güzel geliyor ses. Peki bunları Discord'da, ayrıca Discord'da olsun, şeylerde olsun, her yani Skype olur. Her şeyde kurabilirsiniz. Bunda ayarları yapabilirsiniz. Efendim şöyle bir müziği de durduralım. Artık bunlar kurulu. Her şey anlaşıldı herhalde şu anda muhtemelen. Müzik buradan bir çalsın bakalım. Yani dediğim gibi arkadaşlar böyle olacak. Şöyle bir bakalım. Bu arada müzik neden çalmıyor bana? Sesi gelmiyor. Şimdi bunu kurduk ya. Bundan direkt bunu aygıta geçmiş. Onu da düzeltirsiniz. Şöyle yaparız. Evet arkadaşlar, dediğim gibi buradan Echo bas ayarlarının tiz ayarları, bakın sağda tizler, solda baslar, low diye gösteriyor zaten, low yani. Evet, eğer ki yapamazsanız bana ulaşabilirsiniz. Skype adresini alttan daha fazla gör kısmından vereceğim. Oradan bizlere ulaşabilirsiniz. Şu an ayarlar bu kadar. Peki single'ları gösterelim. Arkadaşlar buradan Connect, SoundFX, DemoFX'e gelirsiniz ya da SoundFX olur ama DemoFX kullanmanızı öneririm. Buradan dizinler hangisi ise bilgisayarda diyelim, masa üstünde single'larımda klasör var değil mi? Onu seçtiniz, onu da seçtiniz, tıkladınız, oldu. Atıyorum şöyle, yani hemen şöyle yapalım, bakın sizler için göstereyim. Masaüstü. Atıyorum bende sam kayıtlar var değil mi? Buraya attık. Bakın buraya attı. Buradan SoundFX'ten DemoFX, DemoFX'e tıkladınız. Buradan böyle geldi bunlar böyle. Evet. Şunları silelim. Yani bu kadar basit.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuştur videomuz. Takıldığınız noktada bana ulaşabilirsiniz. Her türlü yardımcı olurum. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Beğendiyseniz lütfen like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.